It's all about humanity.
Arkadaşlar galiba öldük.
Allah kahretsin.
Ne oluyor kardeşim?
O zaman araba kaldı.
Ne bu tantana?
Bakalım neler oluyor.
About
Önümde adam. <laughs>
It's all about humanity.
Var.
Ha gelen var. Buraya mı gidiyoruz? Okey.
Yani görmüyorum dedim diye çakıldım ama adamlar geliyormuş.
Yok mu hepsini vurmamız?
Onlar çok çıktı. Ben çok iyi geldim onlara göre de onlar ileri gidiyor galiba.
Onlar ileriye gidiyor.
Aynen.
Yani silah bulabilme şeyleri daha fazla yani çevirebilme kapasiteleri. İyi oyuncularsa diday diday day.
Bakacağız, göreceğiz ya.
Tabii ki de düşman varsa ne yok arkadaşlar? Silah. Hiçbir zaman olmamıştır zaten.
Çıkar buldum ben de, kaskım yeleğim yok hiç.
1-7. Burada Scarlet var, almak istiyorsan.
Silahım var, silahım var benim, teşekkür ederim. Yapmak istiyorum.
Direkt atıyorum fişeği hem de. Öyle söyleyeyim. Bot geldi amigo, dön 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 dön, bot vuracağım. Onlar da attı lan, karşılık veriyorlar bize lan. Geliyorum. Çok az kaldı. Çok iyi. Biri daha geliyor amigo, çık. Finishledin mi sen onu?
Evet.
Tamam.
Çok ses var ama uçaklardan hiçbir şey duyamıyorum. Yavaş oyna.
5 tane bandaj attım, gel buraya. Solundan çıkabilir, dikkat et amigo. Öyle durma istersen de. Tepede. Vurdun.
Düştü.
Çok iyi. Tam önümüzde.
Oynarız şimdi.
Tamam oynadım.
Sonra aşağı temiz.
Eline sağlık. 2 tane fişeğimiz var.
Ayağınıza sağlık.
Allah'ım bot.
Hadi bakalım.
Fişeği nereye attı? Yere atmış olabilirler ama.
Dur bakalım.
Aa benimkinde loot atıyorlar.
3x aldım ben. Loot mu atıyorlar?
Evet.
Döndüm. O nasıl bir laf lan?
Bot loot atmış lan. Lan bot.
Ya Allah seni kahretmesin. Ben de daha demin.
Botta Groza var. Aldım. Almıyorum. MK var.
Bu arkadaşlar galiba gerçekten fişeği yere atmış ya.
Arkadaşlar galiba öldük.
Allah kahretmesin. Yok oğlum, adam burada atmış. Araba gelmiş ya.
Gerçekten mi?
Lan bir metre solda atamamış çocuk.
Aferin kardeşim. Böyle devam.
Arkaya geri döndü arkadaşlar.
Aa chat, ben ışığı açmayı unuttum size ya. Çok özür dilerim.
Tatili bitti.
Gül yüzümü görün. Ah. Burada tamam, araba var dediğin yerde.
Yürü seyfin ortasına gidip rahat ol.
Şimdi arabayı şey yapıyorum.
<laughs> Askere gidince challenge var arkadaşlar. Komutanla challenge yaptık. Karargahına.
Oley lan.
Ben hemen geldim, bekleyin.
Belki M4'ü vardır, bakayım.
Bak bakayım.
Manyak bunlar ya. Amigo! Düşman var amigo!
Bas bas. Dur arkada çıktı.
Gel lan buraya.
Ulan çek geldim. Pardon arkadaşlar.
Fişek, flare gancık da attılar buraya.
Nereden sıktılar?
Tam önümüzde flare gancık da var.
Köprü mü?
Çatıdaydı.
Oğlum ben köprüde zannettim ya ben.
Hayır.
Niye oraya koşuyorsun o zaman?
Şey açarıyorum. Ha.
Burada fight atılmaz bu arada. Adamlar çok avantajlı.
Tamam. Botu vurdum.
Nereye bayıldı?
Botu vurdum.
Atladı bir aşağı.
Tek mi acaba lan o? Yok değil.
3 kişi, 3 kişi, 3 kişi.
Çok tatlı vuruyorlar ha. Ama önceden görsem fark etsem. Şöyle bir body. Baba. Amigo bu arada kaskım son bir mermi ha. Gidelim mi? Kaskım bir mermi çünkü. Belki drop'u çalarız diye düşünüyordum da. Kaskım gerçekten bir mermi. Şu arabayı alalım mı? Ve şuradan da kask bulacağım. İstersen inme arabadan. Ama gerçi bot geçmiş buradan almıştır.
Devam.
Tekrardan bir köprüye doğru ilerlemem yok mu? Var. Yok bu arada ben bir yerde durup bekleyeyim mi? Dur, drop var önümüzde.
Nereye gidelim? Allah. Kayabilir. Ama ayıp. Balkonda yatıyorlar ya iki kişi. En az. Loy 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 loy. Uy bir ağrı kesici daha buldum. Helal.
Fişeğe attı, vurdum.
<laughs>
Dedi sen hayırdır yaptım yani. Peki amigo yok mu? Şimdi senin arabayı ayarlayıp benim buradan bir kişiyi düşürdükten sonra rush'ı basmamız.
Peki tabii ki.
O zaman arabayı hemen yanımıza ayarla.
Sana mı sıkıyorlar?
Oo hayır, ekip bastı onlar herhalde, dur. Bana bakmıyorlar, ekip bastı onlara.
Ben de buna bir benzin basayım.
Ne oluyor kardeşim?
O zaman araba kalsın.
Ne bu tantana?
Bakalım neler oluyor.
Birisi drop'a geçecek.
Şeye düşen düştü. Lan nasıl ya?
Bir body yedi.
Drop'a geçti mi?
Evet.
Mermim de yok. Allah ne kadar kötü loot'um var ya.
Boost'um da yok benim ha.
Nereye bayılttın?
Camı, sağ camı. Küçük. Bir daha öyle bakmaması gerektiğini öğrenir.
Lay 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 lay. Hay tüm.
Baksana kardeşim.
Selamlar.
Gerçekten kimse bakmıyor ya. Dur şöyle zıplayayım. Göster bakalım kendini. Amcası. Hanimiş oğlumun amcası? Amcası. Ha, bakamadım.
Ya AVM mi almış yakışıklı?
O AVM'liye zaten bir tane headshot atacağım büyük ihtimalle ve ölmeyecek.
Keyif bizde.
Çıkıyorlar adamlar. Arabayla çıkıyorlar. Evet, arkaya doğru gidiyorlar.
Nereden? Ne tarafa doğru?
Sağ tarafa, arkaya doğru gidiyorlar. Korkunun ecele faydası yoktur aslan. Bazen kaçmayı bileceksin. Hadi bakalım.
İyi güzel de oradan nereye gidiyorlar? Niye böyle bir şey yaparsın? Orası safe değil, bir şey değil.
Bu arada amigo, amigo, amigo. Biz puan alamayacağız bence. Niye biliyor musun? Çatıda durmaya devam edersen alamayacağız. Bırak adamlar buraya araçlasın. Çünkü dağ tepeden gelebilirler.
Bunun puanla ne alakası var lan?
Bir tık sıkıntılı yani durumlar, anlatabiliyor muyum? Yani şurada şöyle yat.
Oğlum şu an
Şurada şöyle yatıp beklesek manyak kill alırız gibi geliyor.
sakin. Çok uzun süredir
Evet yani bol aksiyonlu demek oluyor. Bak ben ne dedim sana? Bak ben ne dedim?
herkeste de AVM var bu. Anasını sattım AVM'yi.
Evet, bir AVM maçına denk geldik. Bak daha söyledim hemen oldu, gördün mü? Biraz abi sözü dinleyelim. <laughs>
Bomba geldi.
Bu atarlı biraz ha.
Yani gösterirse yeri çok iyi şu an ya.
Dur bakalım.
Ne?
Çok güzel.
Saniye son.
Burada.
Canım yok.
Çocuk şeye oyun. Aa, tepe. Lan tepedeki adam bir dursun.
Canım yok.
Aa, zıplıyorlardı.
Kardeşim kardeşim özür dilerim.
Çok özür dileriz.
Ama sıkıyordunuz kanka, hiç zıplama yoktu.
Tanım. Evet.
Son kardeşimden çok özür dilerim ya.
En sonda zıplama vardı da. Ama bu arada çocuk finishlemedi ha beni. Yani finishleyebilirdi. Eyvallah, teşekkürler. Çok sağ olun oyun için arkadaşlar.
Delikanlısınız, eyvallah eyvallah. Tepedeki baygın dayı bu arada.
O son arkadaşa çok teşekkür ederiz. Hüso, AVM'n yerde kalmadı kardeşim. Özür babında şimdi AVM vuruşunu iyi izle. Geliyor. Bir görürsem geliyor.
Canım gidiyor.
Düşmanı görünce geliyor. Bu arada amigo bana da boost lazım ya.
Bu arada tepedeki AVM'li olan harbiden düşman vuramıyor. Onun da farkına vardım. Bir sıkıyor tavama denk geliyor. Bir sıkıyor tavama denk geliyor. Bir dakika amigo. Bir saniye. Biz burada. Biz burada.
Gel fight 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 hadi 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 hadi. Hadi.
Amigo şeye bas. Ben de şey basıyorum, adrenalin.
Bizden haberleri yok, oynayalım. Bana kill geldi lan, kaldıramamışlar çocuğu. Oğlum nasıl vuramam ben o çocuğu? Hangarın alt katına girdi oraya. Bayıldı biri orada.
Evet. Aşağıya giriyor biri.
Yakınlaşıp bomba atmaya deneyeceğim.
1'e 7.
Alt kat üst kat.
1, o da 1 7. Aşağıma araba geldi.
Alt kat düştü.
Amigo altıma araba geldi.
Arkana dikkat et, arkana dikkat et.
Ay. Arkamdaki yatanı görmüyorum.
Kaçıyor lan arabayla.
Amigo arkamda bir araba var. Arkama bakman lazım.
Kanka bıraktım yeri. Helalsin. Soldan da bir araba geliyor. Helalsin.
Tamam.
Şu ağaçta biri var. AVM ile indirebilirsen indir.
Tamam. İnmedi. Çok güzel. Bitirdiler aşağıdan.
Sol taraf temiz. Burası temiz.
Aşağıya bak.
İşaret.
310. Şurası. Bir yerden bakıyor. Kardeşim selam.
Ben yedim.
Nerede?
Bilmiyorum. Bir kanka gitmemiz gerekecek. Arabaya dönmemiz lazım.
Selam. Aa, nasıl yemedin lan? Kardeşim selam. Yine yemedi. Abi selamen aleyküm.
O araba bak solunda işaretlediğimi unutma. Arabaya oynamamız lazım.
Tamam.
Nerede bizim araba?
Tamam. Bizim araba arkada. O da bitti.
Eline sağlıksın. Dönüyorum.
Arabayı getirsen.
Arabaya dönüyorum ben.
Arabaya getirsen.
Yok.
Tamam. Aşağıya mı kafa atacaksın? Önümde adam.
Hayır, önümüze bak.
O da bayıldı.
Helalsin, ona kafa atacağım.
Bir dakika bekle.
Gel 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 gel.
Bekle amigo. Bomba atıyorum oraya.
Ben basıyorum o zaman.
Tamam bas. Bomba var orada.
Aşağıdaki evlerde görüyorum.
Ben buraya baymadım oğlum. Ben nereye geldim lan?
Abi aşağıdaki evlerde.
Okey.
Gidiyor muyuz? Gitmeyelim bence.
Gidelim.
Bir AVM ile düşürürdük.
Okey. Bıraktım seni o taşı.
Tamam. Aşağıda hemen düşürüyorum şimdi. Çözüyorum amigo.
Adamlara ver safe'i. Çabuk.
Bir dakika. Adam bir tanesi su tankının arkasında.
Nereden düştün? Anladım, okey.
Bak kanka bana bir daha. Tamam.
Canını bas canını.
Oynayıp ya da dur dur.
Ya da
Fullleyeceğim, öyle gidelim dur.
şundan bir sis pis bomba bakacağım.
Tamam.
Nereye düşürdün?
Balkonu düşürdüm. O adam iki defa ES attım. Şu an kaskı yok. Son bir vuruşum.
Bir tanesi şunun ikinci katında.
Aynen aynen. Su tankının arkasındaki ne yapıyor bilmiyorum ama.
40 saniye.
İki tane var.
Oyna bana, oyna bana. Oyna çabuk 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 çabuk. Bak bir yerde duracağım, seni bir ağaca bırakacağım, tamam mı? İn dediğimde in.
Tamam.
Bu ağaç değil, bu ağaç değil. İn, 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 in.
Bekle amigo.
Patlatayım kardeşim, siz yorulmayın. Tamam. Bekle, bombalarını harcama. Bekle, alan kapansın. Bekle. Alan kapandıktan sonra biliyorum, alan kapandıktan sonra onlar tek bir yere sıkışacak.
Bir tanesini daha vurdum evde.
O benzin deposunun arkası kalacak sadece onlar için. Bekle.
Tamam. Bombalar gitti bu arada. Yemediler. Bir bomba geldi. Molotofum var. Yine biri daha gitti.
Güzel, alan geliyor yavaş yavaş. Gerçekten onlara mı verdi? Ben ilerledim bir tık.
Vallahi ona verdi ya.
Molotov işlerini attım. Yandı biri.
Çok iyi. Biri daha yanacak. Tamam, son bir.
Ayağında oyna.
Son bir. Oynadım.
Lan öldü zannettim. Canı bir bir.
Çok iyiyiz be. Bravo lan. Çok iyi.
Eline sağlık kardeşim.
Eline sağlık ya. Oğlum efsane maç. Dur, YouTube video kapanışı. Gel buraya. Gel gel, yaklaş YouTube, yaklaş. Gel buraya. 31 puan verdi ya. Maça bak. Arkadaşlar video izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.